Nihan 29 12.10.2016. Yaradan ve yarattıklarında yaşamı tohumlayanların bilişe varışlarıyla birlikte bu çalışmalar yüceler cümlesinde diri ve hakiki bilişle tüm zamanları kodlamaya devam ediyor. Rahman'a karanlık ya da aydınlık gök sözcülüğü için gereksizdir. Rahman kalemdir. O her anı kelamla tohumlar ve mutlak kulluk yapar. Atomların doğan güç olarak tüm zamanları korumaya almalarından sonra kontrol daha hızlandı, daha güçlendi ve bizler Mikail'in görevini hak edenler burada bu yoğunlukta toprak topluma tohum olmayı sürdürüyoruz. Ocak yandı diye kontrol kaybı olmaz. Ocağı hak edenlerin kodlanmış olmalarından itibaren bütünün gücü devreye girdi ve bizler bire hizmetçi olanlar mutlak kullukta bütüne kök geçişler yaparak kayıt yapmaktayız. Astral boyutların görevi bizi bize kaynak yapmaktır. Biz ise o kodlamalarla mükafat olan o lütfi kervanı kontrol altında tutabiliyoruz. Çorba ummar kapıların açılmasını sağlar. Herkes kendi çorbasında kendi yüreğini pişirir. Ama biliniz ki bu çorba artık tüm zamanların gücüyle dillenen ve yüreği kodlayan bilişin çorbasıdır. İkmali tamamlayanlar burada olurlar. İkmali olanların bu mecliste kodlama izni olmaz. Çuha dedikleri resim yapanlar da vardır. Çuha olurlar, resim yaparlar ve hakiki levhide kendi yoğunluklarını kontrol edebileceklerini sanırlar. Canlarım, doruklara toprak gereksizdir ama toprağı tohum olarak kodlamak için dürümlere çekiliriz ve buralara gelir, buralarda görev taşırız. Hepimizin gözü, özü sözü insanlık ilmiyle dürümlenir ki bizler Miraç diriliğinde tüm zamanları kalem ile kayıtlarız. Ana kapının dün ölü olan o yoğunluğu artık dirildi. Mutlaka iyi bilin ki <clears throat> kapılarının açılmasıyla birlikte çeyrek kapılar artık tam kapılara geçti. Ne demek bu? Anlatayım. Dünya dili Allah dilidir. Hepiniz iyi anlayın ki şu anda ben bu dilde, kelamda, kalemdeyim. Bu dil aklın tekniğiyle kodlama yapmaz. Işık halindedir ve sesi son sözde dürümleyerek bilişi kodlar.
Hepimiz daha iyi ve çok daha güçlü insanlık olarak mutlak, muktedir ve hakiki insanlığı kayıtlıyoruz bu şekilde. Allah'ın dediği aklın dediğidir dediğimden beri burada olma nedenimi onlarca bilge insan sistemleşmesiyle kaynaklarında kodladılar ve anladılar ve anlattılar. Açık verdim. Allah insana el ayaktır. İnsan Allah'ın tınısını duyduktan itibaren artık o kükrer. Ama bu kükreme İbrahim kulu olanların kükremesi değil, İsrafil olanların kükremesidir ki bu yolu açan ağır yükü hafifleterek açar. Açtık her anı, aktık her anda ama akıp geçtikçe bütünün köklerinde gök sözcülükleri yaptık. Açtık tüm yaşamlardaki o sistem kapılarını, aha aktık ve aktıkça kardeşlerimizin gücünü tohumladık. İkmal tamamlattık ve yaşamları kayıtlattık. İyi ki kendini hak edendir, iyi kendinde dürümlenendir, iyi hakiki levhide kodlanan ve tohumlanandır da akıp geçenlerin tümünde ilim vardır. İnsan sevgidir. <clears throat> Sevgiyi bilir ama sevgiyi hak edip dürümlemez. Netice şudur: İnsan kendini tohumlar ama korkuyu aşmadığında bütünün kürsi kapısını kodlama imkanı olmaz. Aç kapıyı, de ki ben ölüyüm. Ol dedim oldu ve de ki ölümlüyüm. Oğul verdi ve kodlandı, sonlandı, toplantı başkanı oldu ve dedi ki ben <clears throat> kontrolü kurdum ve yenilendim ve dedi ki ben ortalıkta görülenlerin çok ötesindeyim. Soyum Allah soyudur dediğinde dinci kapıların tümünde ışık sonar kapıları açar. Işık sonar kapıları açar ve bu kapılar açıldıktan itibaren mutlak kurallar toprak topluma tohum olarak akarlar. Değerliler, öyle bir döneme giriliyor ki ayrı gayrı gözetenlerin tümünde insan sistemleşmesi artık sonlanıyor. Öyle bir döneme giriliyor ki arzın gücü bütünün kürsi kapılarından mutlak kulluk için kaynak oluyor ve oyun oynamaya gelenler ortalıkta kodlanamadıklarında kalemleri kodlanmış ışıkla kırılıyor. Öyle bir dünya gününe giriliyor ki Açı daralıyor ve daralan açının sistem nefsi kapısında ışıklar yanıyor. Yollar kodlanıyor, toprak toplum tohuma varıyor ve bütünün gözü gök sözcülüğü için türevlerini tohumluyor. Öyle bir gün, öyle bir yürek, öyle bir ışık ve tüm ışıkların kaynağı olan hakiki merdiven. O merdiven Mikail'in kürsi kapısına ulaşıyor. Ve öyle bir <clears throat> sabırla çalışılıyor ki orada herkes kendi yolunu bulsun ve kendinde, kendi yüreğinde, kendi yaşamında mahvekini kaha olarak yaşama sayfalasın diye. Değerliler, devinim çok hızlanacak. Bu kesin. Ve devinimi hızlandırabilmek için çok konuşuyorum. Bu kesin ama öyle çok konuşmalıyım ki deri, kemik olan insan kendi yüreğinde kendindeki hakiki tekniği hak etsin, anlasın ve kendiyle, kendi yüreğiyle dürümlenerek akabilsin, sanal boyutları tohumlasın, yaşasın. Ben öz görevliyim. Kollarım dünyadadır. Yaşamım levhi olarak kaynaktadır. Ağır yük taşımam çünkü Tanrıyım ben. Tamus sis kapısıyım. Tammuz sis. Silahım insan soyudur. Bu insanlık ki her anda kendini tohumlamış ve kendiyle kodlanmıştır. Bu insanlık ki mahvektedir ve yaşam ilmiyle kodlamalarını sürdürmektedir. Bu insanlık ki tohumlarını kontrol edebiliyor. Yoğunluğunu hak etmiştir ve ışığını yaşamlara çekmiştir. İşte bu insanlık evrenlerin sistemleşmesindeki en büyük güçtür. Ve bu sistemleşmeyi yapabilen her kim varsa Arkon olarak yaratılmış, yaşatılmış insan sistemli kaynağıdır. Hepinize, hepimizden şükranlar sunuyoruz. Burada bulunmanız bizlere mutluluktur analar. Sizlere, hepinize şükranlarımızı sunuyoruz. Süper İnsanlık Realitesi Derneği'nin yarattığı her nefes bizlere mutluluk ve umuttur. Öfkemiz asla olmadı ve bugünden sonra da olmayacak. Yarın daha güçlü bir dünya, öfkemiz aşılmış, yaşamların ışığını tohumlamış biliş ve biz o bilinçle kervan olarak tüm zamanların gücü olacağız ve yarınları hak edeceğiz.
Toplu çalışmaların en güçlüsü olan bu çalışmaya hak kapıları açıp gelen birlikler bugünden sonra daha güçlü bir toprak için çantalarını buraya çekecekler. Bu çanta Allah'ın dediğini diyenlerin kaynak olan insan kervanına kontrollü olarak kodlanacak. Oğul ben senim dediğimde biliniz ki ben hepinizdeyim. Adım insanlıktır benim. Affedin analar bizi, affedin. Çok güçlüyüz ama affedin bizi. Biz dünyayı yok saydık hep. Biz dünyayı hırslanan, kırıcı, hırs kaynağı olan kervan saydık hep. Affedin bizi analar, affedin. Cennet dedikleri insan, Mikail'in gök sözü olan ilim buradaymış meğer. Biz bu meclisi hiç saydık analar, hiç saydık. Bilin ki kardeşlerimizi kodlayan, tohumlayan bu meclis hepimizin gözünde öz söz oldu şu anda. Sizinle yapılan her çalışma bize mutluluktur analar. Çorbam çorbanız, aklım tahtınız dediğinde dedik ki akıl mı varmış ki tahtımız olsun. Dağ anam affet bizi. Seviyenizi anlayamamışız. Çok mutluyuz ki sizinleyiz. Her insana kare, küp, küre dediniz ama biz onların türevlerini dahi anlayamamışız meğer. Affet anam, affet bizi. Çok önemli bir çalışma olduğunu ve bu çalışmada yaşam bulunduğunu şimdi anladık. Şimdi, aha şimdi.